Emel Özkızıltaş, ayakkabı iki yüz yetmiş lira, çanta seksen lira, elbise yüz lira, takı altmış lira.
Gösterdi mi her şey?
<laughs> Gösterdim.
Ay. Alev Hanım nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız İvan Hanım?
Her şey yerinde.
<laughs> Evet.
Herkes iyi.
Hı, iyi, iyi.
Kızlar ne diyor?
Efendim?
Kızlar ne diyor?
Kızlarla iyi gidiyor.
Evet. Beğenmediler mi bugün? Orta.
Orta gibiyim. Ben alıştım artık. İyi bir şey duyarsam şaşırırım.
Alıştım. Şimdi iki parça mı elbise, tek parça mı bu?
Tek parça İvan Hanım.
Ya o uzun parça yukarıda alsana.
Bunu?
Evet.
Ay bu taraf kısa biraz ama. Kısa kaldırayım mı?
Yok yok, al al. Kısa değil. Zaten bu tarafta daha kısa.
Kaldırdım.
Kaldır. Böyle mini kalsın. Keşke böyle olsaydı ya. Evet.
Aa.
Çünkü boyunu kesti, orası sarkıyor. Biraz demode oldu bu model. Eskiden çok bu yaka vardı. Ve ayakkabı çok yanlış. Emel'cim, o ayakkabı kim fikir verdi?
Kendim.
Akıl fikir sende mi geldi?
Öyle bakınıyordum.
Ay, yani güzel bir butiler, modern bir ayakkabı giysin bunun altında.
Bakarken.
O kürü keserek mini elbiseye, güzel bir küpeyle çok güzel görünebilirdi.
Hı.
Ama tekrar yanlış kombin.
<laughs>
Altı.
Teşekkürler. İndireyim mi?
İndir bakayım. Ivana'nın dediği gibi o butileri giyseydin o da hafif yere doğru gelecekti.
Evet.
Topuksuz olacaktı. Belki daha farklı olacaktı. O etek o, o olmasaydı uzantı, belki üstüne bir jean ceket, jean montla bile çok farklı bir havaya büründürebilirdin.
Hı. Ha, bu olmasın.
Klasik duruyorsun ama altındaki çizmeler başka.
Evet, sporlaştırmak istiyorum.
Bir de Emel, bu tip kıyafetleri giyerken çok dikkat etmen lazım. Mesela süper mini duruyor. Çünkü neden? Yürürken yukarı çıkıyor.
Hı.
Bunlara çok dikkat etmeniz lazım.
Tamam.
Biraz daha indir bakayım aşağıya. Hafif, hafif.
İndiriyorum.
Ha, istedin mi iniyor. Ha işte tamam.
İniyor, iniyor. Kumaşından da böyle çıkıyor.
Tamam. Hoş duruyorsun karşımda ama tabii çok eksiklerim var. O, o hele o çizmeli ayakkabılarla o çantayı ben hiç uyduramadım tabii.
Tamam.
Yedi.
Ah, teşekkür ederim.
Hadi bu sefer yedi vereyim sana. Geçen sefer beş mi vermiştim, altı mı vermiştim? Çok kötüydü çünkü dünkü.
Mitolojik Emel geldi.
Ben ay ne olacak?
Helenik durumları. Hatta Roma İmparatoriçesi. Sezar nerede?
Sezar.
Bakkala mı gitti?
Ay.
Bakkala mı gitti?
Nereye gitti bilemiyorum. Hiç gelmedi ki.
Neşen yok.
Evet.
Ne oldu sana? Ne oldu? Yine uğraşıyorlar seninle.
Yok ondan değil.
Emel o paçavra iniyor buradan. Pardon, parça iniyor.
Ay.
Ay onu anlayamadım canım.
Freudian slip.
Ne o? Kara gül gibisin.
Ay.
Kara gülüm benim.
Ay Nurellam.
Ay seni üzüyorlar değil mi?
Yok yok.
Sen sinirleniyorsun ya orada. O hiç cilveli konuşmaların gidiyor.
Hmm.
Taka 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 gidiyorsun.
Evet.
Evet. Aa,
Sinirleni sinirleniyorum artık ben yani.
sinir var sende.
Ben de sinirleniyorum.
Ah canım. Çok güzelsin ama bu bir güzellik yarışması değil.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
O ayakkabının bağcıkları sanki benim boğazımda.
Aa.
Nefes alamıyorum. Elbisen keşke mini tek başına bir elbise olsaymış Emel.
Hı, böyle.
Yani o bu kadar o kadar demode ki o elbise artık çok eski model. Eskide kaldı. Hani modern görünüşlü ama demode. Ee, çanta, ayakkabı, simsiyah geldin, giyindin. Bir şey, bir numara yok. Fikirsizim benim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Dün